Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de bir ilki yapacağız. Akrobat arabamız aldık arkadaşlar internetten 89 TL'ye. Yurt dışı bir firmadan. Arkadaşlar bu şunun kutusu şöyle. Biz kutusundan çıkardık, bütün işlemlerini, pillerini falan taktık. Şimdi hazır. Arkadaşlar şöyle şurasına pil koyuyoruz. Pillerini. Şunun şurasına da bir şarjını, şurasında da bir şarj yeri koyma yeri var. O şarj yerini koymadan yine çalışmıyor. Onu da koymaz gerek. Zaten kutudan anlarsınız ya. Şimdi bu arabanın en büyük özelliği arkadaşlar takla atabiliriz. Neyse çok konuşmadan artık videoya geçelim. Şimdi hızlı ters yön. Bu arabaya bir türlü alışamadım arkadaşlar. Arkadaşlar arabam ya az önce bu arada şeyini attı, fark ettiniz mi kolunu. Şimdi arkadaşlar şu arabayı ben bir <gasps> takla attı arkadaşlar, gördünüz mü, takla attı. Dur şimdi. Şurayı ben bir türlü bacak attıramadım ya. Arkadaşlar ya bir türlü attıramıyorum. Şimdi arkadaşlar Allah'ım yarabbim, araba be. Araba araba. Neyse artık ellemeyeceğim. Kendi kendine. Az önce şeyi kaldı. Çok tuhaf şeyler oluyor arabaya karşı arkadaşlar. Şimdi gördünüz mü ayak atmasını? Son kez daha ayak attırıp şu arabaya çarp nasıl duvarda şeyler yaptığını göstereceğim. Sonra arabayı bir daha geri almamı izlemeyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir bacak daha attı. Hadi son bir kere daha yapalım da bari. Gördünüz mü, bacak attı yine. Şimdi asıl şey, bunu eğer duvara, bizim de işimizde kapı da olur falan filan, bir düz bir duvar işte, her yer olur düz olan düz bir duvar. <laughs> Neyse işte düz duvar çarptıracağız, ne olacağını hep birlikte görelim. Ters yön. Başlayamadık. Evet, tekrar düzeltelim. Bu arabayı da düzeltmek çok zor. Yine bacak attı bu arada. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bomba çarptı. <laughs> Arkadaşlar çok saçma bir şey. Gördünüz mü? Düz bize bavulun da düz Zemini olduğu için onda da çarptı durdu. Gördüğünüz gibi. Ama tek o görüntüyü tekrar bir kere daha alalım arkadaşlar. Hemen hızlıca. Sonra serbest birazcık oynayacağız. Hazır. Başla. Kapı değil ama idare eder gibi. 7. Artık bu olay da arkadaşlar. Evet, hızlıca şu araba kapıya çarptırmak çok mu zor ya? Yeter be. Kuzey! Bu araba gerçekten bir çılgın. Oha. Ah, şunun bir görüntüsünü alayım ben yakından. Böyle bir <laughs> şöyle. Yani <laughs> arkadaşlar görüyor musunuz? Çok saçma bir şey. Bak şimdi ön şeylerini hareket ettiriyorum. Böyle ara sıra araba böyle <laughs> şekilde devrilebiliyor. Devrildiğinde böyle böyle oynayabilirsiniz. Üst şeylerini hareket ettiriyorum. Şimdi alt şeyini hareket ettirince bakalım ne olacak. Araba delirdi. <laughs> Ama işimiz bir yerinde. Sonuçta tekrar eski haline aldı arabamız. Dur. Onu bir daha o görüntüyü tekrar bir şekilde hemen tekrar yaşayalım o görüntüyü. İlk olarak yukarıdaki ayaklarını oynayacağım. Yukarıdaki ayaklarıyla, şimdi alttaki ayaklarıyla. Çok değişik bir arabamız. Şimdi serbest oynama zamanı. Git. Sessizce. Hayır, sessizce. Şuradan kurtaralım. Evet. Arkadaşlar bu araba gerçekten bir çılgın. Arkadaşlar bu araba çok çılgın bir araba. Tavsiye ederim. Arkadaşlar ama bence bir ürünü internette bakmadan almayın. Çünkü internette çok daha az fiyatlı olan bir şeye gerçeğin ilk bulduğunuz yerde çok daha pahalıya bulursunuz. İnternette bir araştırmadan hiçbir oyuncak almayın derim ben. Çünkü öyle bir kazıklanabilirsiniz ki anlatamam. Neyse arkadaşlar, işte işin sonu bu kadardı. Arkadaşlar videoyu bitirmeden çok, çok like gelirse videoya şu göstereceğim drone'un son bir kere o drone göstereceğim drone'u bir kere gösterdikten sonra kumandasında videoyu bitiriyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, drone'umuz böyle. Evet arkadaşlar, bu drone'u da internetten aldım. Evet, internetten aldım. Drone'u 100 TL'ye aldım. Drone gerçekten beklendiğinden daha iyi çıktı. Evet, eğer çok like gelirse bu drone'u diğer videomda uçuruyorum. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Müthiş de havalı bir hareket yapmam gerek. Hayır, bunu göstereyim en iyisi.
Dur arkadaşlar. Bir dakika. Evet, bitirelim.
Reyhan, bu videoyu